Bir eve 40 tane deli fazlaydı. 41. geldi, tam olduk.
Ana! Kız kayınlam, sen şimdi resmi olarak Nare'yi konak delisinden, aman konak insanından mı sayıyorsun? Vallahi 40 yılda bir sen de doğru hesap yapabiliyormuşsun. Tebrik ederim.
Dandun elvam. Evden kaçıp yüreğime indirdiğiniz yetmedi. Bir de gebe kadının çocuğunu mu düşüreceksin? O nasıl laftı ki öyle? Bir de kadını Sancar abinin üstünü saldın.
Sancar abi değil, Sancar Bey.
Ne oldu 40 yıllık Sancar abin Sancar Bey oldu?
Öyle.
Ha, o Sancar Bey akşam eve geldiğinde ne yapacaksın bakalım, nasıl hesap vereceksin sen onu düşün. Düş önüme. Eşe mutfakta yalnız kaldı. Zehra, sen de mutfağa geç.
Şişt. Sen de benimle gelsene. Belki beni annemin gazabından korursun. Hadi halacığım gel. Gel. Zıp.
Sen de yat gari. Yaralı yaralı nerelerde gezdiğin belli değil. Sen de kalk bir an önce işinin başına. Düğününü ediverin. Hadi.
Kavruk say senden ne kadar yatacaksın? Yoksa düğününü yaparlar diye mi kalkmıyorsun ha? Tamam ya sustum. Sen başla tamam.
Heh. Başlayayım. Başlarım emme. Ben başlarsam kırarım.
Kır. Tek sen kır. Başla.
Hani ben sana bir şey dediydim. Sen bu nasuh tövbesini ettim. Gavur memlekete kaçacaksın, bu İsviçre'ye gideceksin diye meydana çıktığında. Senin evin kapısının önünde. Bildin mi?
Sen de ki bir daha yağmur yağmamış 9 yıl. Toprağa taşa dönmüş bir çiğe bile hasret. Sonra bir yağmur yağıveriyor. Toprak bütün neşeyi çekiyor içine. Sonra sen ona diyorsun ki sene dağda yağmur mağmur yok. Tadını aldın emmi? Dağda sene yağmur yok. Hiçbir dağ bu korkuya dayanmaz alacakuş. O göğü dele, kendi almaya kalka yağmurunu.
O da yağarken kıymetini bilseydi o zaman. Bilmezse böyle buhar olur uçar işte.
Emme sen o dağı un ufak ediyorsun alacakuş. Bir sefer yağıyorsun, 10 sefer esiyorsun. O dağ sana gölge olacağım dedikçe sen şimşek oluyorsun, çakıyorsun.
Ne yapayım Kavruk? Beni kovup başka bir kadınla evlenen adama ben ne yapayım? E tamam, gitmeyeyim İsviçre'ye falan. Menekşe'nin dediği gibi bu konağı kapatma mı olayım ha? E sen de kapatma yarım diye mani dizersin. Olur mu?
Tövbe, kimsenin sana kapatma ol dediği yok. Sene sevda ol bile demiyoruz. Emme o dağın yükü çok. Bir tane dermanı var, o da yağan yağmuru. Sen madem onun yâri olamadın, bari yaren ol da azıcık şifa bulsun.
Kavruk. Yaren demişken sana bir sır vereyim mi?
Ve
En iyi arkadaşım sandığım Gediz bana aşıkmış.
biliyorum.
Bir şey de bilme ya.